Herkesin büyük hayalleri vardır. Daha iyi bir kariyer, finansal özgürlük, sağlıklı bir yaşam veya dünya turu yapmak. Ancak, bu hayalleri gerçeğe dönüştürmek için sadece istemek yeterli değildir. Başarılı insanların uyguladığı bazı alışkanlıklar vardır ki, bu alışkanlıkları edinmek hedeflerinize ulaşmanızda büyük rol oynar. İşte hayallerini gerçekleştirmek isteyen herkesin sahip olması gereken beş temel alışkanlık. Birinci, net ve gerçekçi hedefler belirlemek. Hayallerinizi gerçekleştirmenin ilk adımı, onları somut ve ulaşılabilir hedeflere dönüştürmektir. ZenginOlmak istiyorum yerine önümüzdeki on iki ay içinde gelirimi artıracağım gibi net hedefler belirlemek sizi motive eder. SMART, spesifik, ölçülebilir, ulaşılabilir, gerçekçi ve zamanlı hedefler koyarak ilerlemenizi takip edebilirsiniz. Hedeflerinizi belirlerken onların sadece bir istek değil, gerçekçi ve ulaşılabilir bir plan haline gelmesine özen gösterin. Kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli hedefler belirleyerek bunları adım adım gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca, hedeflerinize ulaşma sürecinde motivasyonunuzu artırmak için başarılarınızı küçük ödüllerle taçlandırabilirsiniz. İkinci, günlük plan ve rutin oluşturmak. Büyük hayaller büyük disiplin gerektirir. Başarılı insanlar, günlerini planlayarak vakitlerini en verimli şekilde kullanırlar. SabahRutini oluşturmak, gün içinde en önemli görevleri önceliklendirmek ve yapılacaklar listesi oluşturmak, sizi sürekli ileriye taşıyacaktır. Küçük ama sürekli adımlarla ilerlemek, büyük sonuçlar doğurur. Güne erken başlamak, zihninizi taze ve üretken hale getirir. Sabah saatlerinde meditasyon yapmak, spor yapmak veya kendinize zaman ayırmak, gün boyunca daha enerjik olmanızı sağlar. Aynı zamanda, gün sonunda kendinize zaman ayırarak gün içinde yaptıklarınızı değerlendirmek ve eksik kalan noktaları gözden geçirmek, daha verimli bir planlama yapmanıza yardımcı olacaktır. Üçüncü, kendine yatırım yapmak. Bilgiye ve kişisel gelişime yatırım yapmak, başarının temel taşlarından biridir. Kitap okumak, online kurslara katılmak, yeni beceriler edinmek ve kendini geliştirmek, sizi rakiplerinizden bir adım öne çıkarır. Zihinsel ve fiziksel olarak kendinizi geliştirdiğinizde, hayallerinize ulaşmak çok daha kolay hale gelir. Özellikle alanınızda uzmanlaşmak için sürekli öğrenmeye açık olmalısınız. Yeni şeyler öğrenmek, farklı bakış açıları kazanmak ve kendinizi geliştirmek için her gün en az otuz dakika kitap okuyabilir, podcast dinleyebilir veya eğitim videoları izleyebilirsiniz. Unutmayın, başarıya giden yol, kendinizi geliştirmekten ve sürekli öğrenmekten geçer. Dördüncü, disiplin ve sabır göstermek. Başarı, bir gecede gelen bir şey değildir. Hedeflerinize ulaşmak zaman ve çaba gerektirir.
Karşılaştığınız zorluklar sizi yolunuzdan döndürmemeli. Başarılı insanlar, disiplinli bir şekilde çalışmaya devam eder ve pes etmezler. Sabırlı olmak ve her gün bir adım daha ilerlemek, uzun vadede büyük sonuçlar doğuracaktır. Disiplinli olmak, kısa vadeli keyiflerden vazgeçmeyi gerektirebilir. Bazen sosyal hayatınızdan ödün vermeniz, daha fazla çalışmanız veya rahat bölgenizden çıkmanız gerekebilir. Ancak, bu fedakarlıkların uzun vadede sizi hayallerinize bir adım daha yaklaştıracağını unutmayın. Küçük ama kararlı adımlarla ilerlemek, büyük başarıların temelini oluşturur. Beşinci doğru çevreyi seçmek. Çevrenizdeki insanlar, motivasyonunuzu ve başarıya ulaşma hızınızı doğrudan etkiler. Negatif insanlardan uzak durarak sizi destekleyen, ilham veren insanlarla vakit geçirmek, sizin de hayallerinize ulaşmanıza yardımcı olur. Başarılı ve pozitif insanlarla vakit geçirerek onların düşünce yapılarını ve çalışma prensiplerini benimseyebilirsiniz. Etrafınızdaki insanlar sizin enerjinizi, motivasyonunuzu ve hatta çalışma alışkanlıklarınızı etkiler. Bu yüzden, sizi aşağı çeken, negatif ve sizi desteklemeyen insanlardan uzak durarak, hayallerinizi gerçekleştiren insanlarla vakit geçirmeye çalışmalısınız. Network oluşturmak, başarılı insanlarla bağlantı kurmak ve onların deneyimlerinden faydalanmak, sizi daha hızlı bir şekilde başarıya ulaştıracaktır. Sonuç: Hayallerinize ulaşmak için alışkanlıklarınızı değiştirmek büyük bir fark yaratır. Net hedefler koymak, planlı yaşamak, sürekli kendini geliştirmek, disiplinli olmak ve doğru insanlarla çevrili olmak, sizi başarıya götüren en önemli adımlardır. Küçük adımlarla başlayın ve her gün kendinizi biraz daha geliştirin. Unutmayın, büyük başarılar küçük ama kararlı adımlarla gelir. Kanal abone ol ve videoyu beğen lütfen.